Sait'e hiçbir şey yapmadım ben.
Ölü buldular adamı, ölü.
Sait öldü mü?
Ölmedi Yaman Hanım. Öldürüldü. Senin bu oğlun öldürttü.
Bak ağzından çıkanı kulağın duysun. Benim hiçbir alakam yok. Senin öldürmediğin ne malum?
Senin öldürmek için bir sebebim var ama benim bir sebebim yok.
Ne sebebi?
Sait senin oğlunun <laughs> bizim portakal ağaçlarını keseceğini söylemiş Yılmaz'a. O da öğrendi ve yok etti Sait'i. Benim adamım olduğu için öldürttü. Benim yanımda çalıştığı için.
Bu defa haddi aştın. Eşkıya gibi evimi bastın. Seni burada öldürmem lazım. Ama sana silah çekmeyeceğim. Defol git evimden.
Çek ulan silahını. Çek. Hadi çek lan. Çek. Zaten namersin. Çekmezsen iki defa namersin.
Demir, Demir sakın, sakın, sakın Demir. Demir sakın, sakın Demir.
Çek ulan. Çek hadi vur. Vursana.
Sakin ol ne olur yavrum.
Anne karışma.
Ne olur evladım.
Madem o silahı çektin, tetiği de çekeceksin Yaman'ın Demir. Çeksene lan tetiği. Çek. Çek hadi vur beni vur. Çek vur.
Demir sakın Demir.
Hadi.
Allah aşkına yalvarıyorum.
Sen Adnan Yaman'ın oğlu değil misin? İşte bak karşındayım. Yürekli ol ulan, yürekli yürekli. Bu dünyada insan yüreği kadar yer kaplar, bedeni kadar değil. Vur al babanın intikamını hadi.
Demir, Demir, Demir sakın, sakın yalvarıyorum Demir ne olursun
Demir, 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 Demir.
Bak silahsız geldim ben buraya.
ya.
Sen babamı silahsız vurdu diye iftira attın ama ben senin gibi iftira da atmıyorum. Yüreği parmağından küçük adam. Vur ulan beni. Çek tetiği, bas. Kes ulan kes.
Demir! Demir Allah aşkına Demir!
Vur lan. Vursana. Alsana babanın intikamını.
Demir!
Çeksene. Çek tetiği.
Gaffur! Gaffur yetiş! Vuracak adamı.
Kim kimi vuracak Saniye? Ne oluyor kız?
Demir Bey! Fekeriye silah çekti. Kan gövdeyi götürecek.
Saniye ben yetişip ne yapayım? Kız beni de vururlar ya.
Demir sakın. Demir.
Hadi vur lan vur.
Demir hakkımı helal
Anne karışma.
Vur.
etmem.
Vur.
Allah aşkına.
Çektin silahını vur. Vursana.
Hakkımı helal etmem.
Yürü.
Yapma sakın.
Vursana.
Demir Bey, hakkınızda yakalama emri var.
Ne?
Sebep?
Sait Ersoy'u öldürmeye azmettirmekle suçlanıyorsunuz. Buyurun gidelim.
Azmettirmek mi? İşlemediğim bir suç için beni mi alacaksınız şimdi?
Demir Bey, zorluk çıkarmayın.
İşlemedim diyor.
Savcı Bey sizi bekliyor. Buyurun gidelim.
Demir. Demir.
Tamam anne, ifade verip geleceğim.
Demir.
Bırak, kolumu bırak. Kolumu bırak, ben kendim gelirim.
Hadi.
Ay korkuyorum, korkuyorum.
Niye götürüyorsunuz? Biz kendimiz geliriz. Madem ki savcı görüşmek istedi biz geliriz.
Anne sakin ol.
Ama biz gideriz Demir.
Anne sakin ol. Meseleyi daha da fazla büyütme.
Ama niye götürüyorlar?
İfade verip geleceğim anne. Sakin ol.
Demir, Demir.
Telaşlanma. Bir yanlışlık oldu ortaya çıkacak. Telaşlanma sakın. Bırak kolumu.
Gaffur, arabamı getir oğlum. Saniye, çantamı mantomu getir. Hadi kızım çabuk. Utanacaksın.
Utanmaz olan utansın. Ben utanmaya razıyım Yaman Hanım. Ayrıca jandarmaya ben haber vermedim. Jandarma bana haber verdi, bilesin.
Ha, Züleyha, evden sakın ayrılma. Eğer bu durumu fırsat bilip kaçmaya çalışırsan senin hayatını mahvederim.
Ne?
Tiyatro bitti hadi. Çabuk işinizin başına. Hadi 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 hadi. Çabuk. Çabuk herkes işinin başına. Yürü. Allah Allah ya.
Hale bak. Koskoca Demir Yaman'ı jandarmalar götürüyor. Vallahi rüyamda görsem inanmazdım.
Demir Bey'im ne yapmış ki acaba? Abla sen biliyor musun?
Ne demişler? Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste.
Kimin ahını almışlar Şermin Hanım? Kimin canını yaktıklarını gördün?
Ay konuşturma şimdi beni saniye. Demir de sütten çıkmış ak kaşık değil yani.
Bir de Demir Bey'in amca kızı olacaksın ya. Dost musun, düşman mısın belli değil.
Sana ne oluyor be? Sen avukatı mısın bunların? Sen bir kere doğru konuş benimle. Sen kimsin be? Allah Allah.
Ne oluyor Saniye? Niye bağırıyor bu sarı çıyan?
Ya bırak. Yüzü yere gelesice. Demir Bey mi jandarma götürdü diye bir zil takıp oynamadığı kaldı.
Fesat. Çekemiyor tabii. Yalnız jandarmaya kızdım ha Saniye. Ya koskoca bey. Yani ne yapmış olabilir ki sen bunu alıyorsun, anasının karısının gözünün önünde götürüyorsun yani. Vallahi dünyanın çivisi çıktı Saniye ya. Kız, bir bak hele. Sen bir şey biliyor musun?
Yamanlar bitti Gaffur. Yamanlar kalmadı. Mahvolduk.
Saniye sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Bak yine ağzını kilitledin ha. Kız Allah rızası için anlat.
Demir Bey'im Sait'i öldürtmüş.
Sait'i mi öldürtmüş? Kız nasıl olur? Sait bunun adamı. Her türlü işini ona yap.
Fekeli Demir Bey'ime Sait'i sen öldürdün dedi.
Vallahi mı diyorsun?
Yanarım yanarım büyük hanıma yanarım yani bu yaşta. Şimdi ömrünün kalanını mapushane kapılarında geçirecek kadın yazık.
Vay başımıza gelen.
İbo dayı Sait'i vurdurmuş.
Abo.
Ya Fekeli Demir Bey yaptırdı diyormuş.
Allah Allah.
Ya.
Canım oğlum benim. Ne olacak şimdi oğlum? Ne olacak?
Telefon etseydiniz kendim gelirdim. Jandarma yollamanıza lüzum yoktu.
Kozan Düzağaç köyü doğumlu Sait Ersoy, 3 kurşunla sırtından vurulmuş halde bulundu. Yapılan tahkikat neticesinde...
Savcı Bey, beni neye dayanarak buraya getirdiğinizi söyleyecek misiniz?
Demir Bey, bitirmeme müsaade eder misiniz? Yapılan tahkikat neticesinde aleyhinize ifadeler verildi.
Kim verdi bu ifadeleri? Ali Rahmet Fekeli mi? Yılmaz Akkaya mı?
Maktul Sait Ersoy'u daha önceden tanıyor muydunuz?
Elbette. 20 yıla yakındır yanımda çalışıyor. Babası da babamın yanında çalışırdı.
Geçen perşembe Musa Çalışkan'dan yanına adam toplamasını, bu adamlarla Yılmaz Akkaya'ya ait portakal bahçesindeki ağaçları kesmesini istemişsiniz. Doğru mu?
Bu konuyla Sait'in ölümünün ne alakası var?
Demir Bey, siz sorduğum soruya cevap verin. Ağaçların kesilmesini istediniz mi, istemediniz mi?
Yılmaz Akkaya'ya bir ders vermek istediğim doğrudur.
Aranızda husumet mi var?
Savcı Bey, sadede gelin.
Musa Çalışkan'ın ve adamların ifadelerine göre o gece motorlu testerelerle portakal bahçesine girdiklerinde Yılmaz Akkaya ve adamları saklandıkları yerden çıkmış. Musa ve adamları da kaçmış. Öyle mi?
Benim bu konuyla alakalı bir malumatım yok.
Ama Musa Çalışkan ifadesinde sizden aldığı talimatı Sait Ersoy'a söylediğini, Sait Ersoy'un da bunun üzerine tedbir alması amacıyla Yılmaz Akkaya'ya ilettiğini,
8-10 ağacı kestireceğimi ihbar etti diye bir adamın ölümünü isteyeceğimi mi düşünüyorsunuz? Bu adamlar menfaati için her şeyi yaparlar. Sait de yapmıştır. Hiç şaşırmam. Velev ki yaptı. Velev ki Sait gitti Yılmaz Akkaya'ya söyledi. Benim de bundan haberim oldu. Ne yaparım? Adamın ölümünü mü isterim? Tam aksine. Güler geçerim. Bunu yapan bir adamla da bir daha çalışmamayı tercih ederim. Hepsi bu kadar.
siz Sait Ersoy'un öldürülme emrini vermediğinizi mi iddia ediyorsunuz?
Hayır, katiyen. Benim bu olayla uzaktan yakından bir alakam yok.
Ali Rahmet Fekeli babanızı öldürmüş.
Bu konuyla ne alakası var?
Şahitlerin ifadelerine göre Maktul Sait Ersoy aynı zamanda Ali Rahmet Fekeli'ye çalışıyormuş. Rakibim dediğiniz Yılmaz Akkaya da Fekeli'nin manevi oğlu olarak biliniyor. Bu durumda maktulün onlara çalıştığını öğrenince büyük bir hiddete kapılmış olmalısınız.
Ya aklım hafsalam almadı. İftira Hünkâr Sultan. İftira. Çıkacak ortaya iftira oldu. Merak etme. Demir savcının yanında.
Epey oldu gireli. Artık ne soruyorlarsa.
Çıkınca alıp gideriz. Üzme sen kendini. Ya koskoca Demir Yaman'ı da yakasından tutup içeri atacak değiller herhalde.
Başımız sağ olsun. Başın sağ olsun. Başımız sağ olsun. Başın sağ olsun. Başımız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Başın sağ olsun.
Ağam gitti.
Başın sağ olsun.
Karışanlara geldi ağam gitti.
Başın sağ olsun. Anacığım başın sağ olsun. Ağlama yavrum, ağlama.
Nasıl ağlamam ağam, nasıl ağlamam. Buncacık oğlunu bıraktı. Küçücük kızını bıraktı gitti ağam. Ağam daha gencecikti, ağam gencecikti.
Yüreğin yanıyor biliyorum. Benim de yanıyor. Seni teselli edemem. Tesellisi yok bunun.
Yok ağam.
Giden geri gelmeyecek ama
Hayır.
bunu yapan cezasız da kalmayacak. Sana fekeli söz.
Sağ olasın ağam.
Berhudar ol, berhudar ol yavrum, berhudar ol.
Olsun. Allah razı olsun.
Ah, ah canım benim, berhudar ol. Berhudar ol sen de. Canım benim, bir tane, bir tane. Bak, sen de evlatların da hepiniz bize Sait'in emanetisiniz. Hiçbir şey düşünmeyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Ben Çetin'e söyledim, cenazeyi de düşünme. Cenaze için ne lazımsa o yapacak.
Tamam, sağ olasın. Allah razı olsun.
Allah sabır versin.
Ağam. Sağ olasın ağam. Allah razı olsun. Ay.
Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun.
Yazık babası kaldı yavrucakların.
Hiç sorma.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.